Bu adam benim babam, bu adam benim amcam. Sekiz köşe kafsetiyle hey. Altın çocuk büyütmüş, gerisini açar babam. Hep amcam aman hey. Altın çocuk büyütmüş, gerisini açar babam. Bu adam benim babam hey.
Tez gel anam, tez gel, görüş günümde. Beklemeye hal kalmadı garip gönlümde. Tez gel anam, tez gel, görüş günümde. Tahammüle hal mı kaldı garip gönlümde?
La la lam.
İki kelimeyle anla derdimi, feryat etsem duyuramam sesimi.
Reklimeyle.
Çok konuşsam dille demem sözümü. Ölmeden göreyim yavrum yüzünü.
La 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 la.
Tez gel yavrum tez gel, görüş günümde.
La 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 la.
Beklemeye hal kalmadı garip gönlümde.
La la lam.